Ermiş evliya kime denir? Ermiş evliyanın halleri nasıl olur? Allah razı olsun.
Ermiş evliya kime denir? Ermiş evliya, biraz önce söylediğim gibi, kendi kendine vasıl olandır. Kendi hakikatine erendir. Ermiş, kavuşmuş demektir. Kendine kavuşmuş. Allah'ın kendisine nefettiği ruha kavuşunca, o olunca, o Allah'a vasıl oluyor, kavuşuyor. Onunla Allah'a vasıl olmuştur. Onunla Allah arasında perde yok çünkü. Allah her anda o gönüle, ruha tecelli ediyor. Ona hitap ediyor. Ama biz o tecelliyi, hitabı işitmiyoruz. Neden? Aramızda, kendimizle, ruhumuz arasında perde vardır. Perde olmuştur. Benlik perdesi, varlık perdesi. Evet, ben deme perdesi, ben biliyorum deme perdesi, bence bana göre deme perdesi. <clears throat> O seyr-i sulukla bu perdeler kalktığında kendisine kavuşmuş olur. Kendisine kavuşunca kendisine erdi. Ermiş budur. Allah'ın nefettiği ruh olmuş. Allah ile arasındaki perde kalkmış. Her anda Allah'ın huzurunda olduğunu biliyor ve yaşıyor. Bunu bütün şiddetiyle tadıyor. Allah'ın cemaline şahit olmuş, müşahede etmiş. Hitabına evet, muhatap olmuş. Allah'ın ayetleri evet, gönlüne inzal olmuş, inmiş. Her ayeti öyle yaşıyor. Allah size şah damarınızdan daha yakındır. Bu ayeti bütün şiddetiyle tatmış ve yaşamış. Ne yana dönersen dön, Allah'ın vecihi oradadır. Buna iman etmiş. Aklıyla bilmiyor, buna iman etmiş. Allah aynı şekilde müminleri anlatırken, veli demek mümin demek, kamil manada mümin. Rabbinden emin, Rabbine aşık. Allah zikredildiğinde kalpleri titrer. Evet. Allah zikredilince kalbi titriyor. Allah deyince onun için her şey bitiyor. Bütün dünyayı versen imanından, yani Allah'a olan muhabbetinden bir zerre vermeyi kabul etmez. Hiç düşünmeden, gözünü kırpmadan Allah'a, Allah yoluna her şeyi, canını kurban edebilecek vasıftadır.
Allah'ı sever, Allah için sever. Allah için yapamayacağı bir fedakarlık da yoktur. Gerektiğinde evet, canını verir, gerektiğinde evet, affeder. Bununla beraber kendisine vermeyene verir, gelmeyene gider, sevmeyeni sever. Kendisine kötülük yapana iyilik yapabilecek vasıftadır. Bunu yaparken zorlanmaz. Bunu aşkla, muhabbetle yapar. Rabbi için bir şeyi yapacağı zaman onda aşktan başka bir şey olmaz. Başka bir şey görmüyor. Aslında bütün aleme, bütün insanlara, bütün varlığa bakarken de hep Allah ile muhataptır. Birebir onunla muhataptır. Başka bir şeyi aslında görmüyor. Aslında bilmiyor başka bir şeyi. Evet, her biri farklı farklı, ayrı ayrı bir varlıktır ama hepsi Allah ile var ve Allah hepsiyle de onu imtihana tabi tutuyor. Daha doğrusu onu kendisiyle muhatap ediyor. Hadi kulluğunu göster. Hadi aşıklığını göster. Hadi abdlığını göster bakayım deyip muamelede bulunuyor. Evet, Allah'a öyle bir yakınlığı var ki bu yakınlık böyle iki şeyin birbirine yakınlığı gibi değildir. Allah onun hakikati. Evet. Bu kadar yeter olsun.